Evet, yıllardır kaptanım. Yıllardır bu işi yapıyorum. Ne teslimatlar yaptık, ne savaşlardan geçtik, ne mağaralar gördü bu gözler. Bugün farklı. Bugün ilk defa bir koalisyon gemisiyle savaşa gidiyorum. Kurtaracağımız yükler var. Bizimkilerin gemilerini mahvetmişler anlaşılan. Ama intikam alacağız ve aynı zamanda yükleri de kurtaracağız. Altı patlarımı yedek olarak tutacağım. Çok mermisi yok ama bu aralar biraz sıkışacağız, yapacak da bir şey yok. Beyler, bu herhangi bir çekiç kafayla, herhangi bir spiningle savaşa girmeye benzemiyor. Haberiniz olsun. Burada Inga neredesin? Gel şuraya. Ne yaşıyor bu ya? Neden ulaşam? Kapı niye böyle? Kim kaynattı lan bu kapıyı? Görevinin başına hadi. Burada sıkışmış ya. Kim yaptı lan bunu? Silahlarınızın başında olun. Neil, mermin var mı? Yok. Al. İhtiyacın olacak. Victoria, iyi misin? Mermin var. Peki. Sana yedek mermi yapalım. Victoria'nın silahı iyi ve aynı zamanda nişanı da iyi. Kendisi madalya almış bir komutan. Olur da içerimize girerlerse diye hazırlık yapmamız gerekiyor. Şapkanı tak. Bir daha şapkasız görmeyeyim seni Summer. Burada mama niye arıyor ya? Mamalarını yememiş mi bizim veletler? Lan siz niye yerde bıraktınız mamanızı? Alın. Yiyin bunları hadi. Acıkmışsınız o kadar. Yerde bırakmışsınız. Öyle bırakmayın oğlum. Bir tüttüreyim. Uzun zamandır tüttürmüyorum. En son 400 metre veya 800 metre civarında gözükmüş. Çekiç kafalar hemen geri verdi zaten. Çekiç kafalar hemen geliverdi zaten. Biz de bekliyorduk. Allah kahretmesin, iki tane geldi bir de. Halledin şunları. Geliyor, geliyor. Ne yapıyorsun? Önde kim bakıyor? Öne kim bakıyor? Derhal bir iş yapsın. Talamus mu Talami mi? Ulan şu gemide şu soruyu 1000 kere sordunuz. Yeter la. Ya of. Ya of, bu yosunlara takılmaktan sıkıldım. Duvarlardan uzak gitmek lazım. Böcekler geliyor ya da Mutraptör de olabilir. Spining mi? Halledin. Büyüğü gelmesin de yeter. Koalisyon gemisi göründü. Göründü. Beyler, beyler göründü. Saldırın. Saldır. Çok büyük bir atak. Çok büyük bir atak. Üstten ikili vuramıyoruz. Çok kötü bir açıyla geldiler. Çok kötü bir açıyla geldiler. Umarım gemilerinde arkasında altında sadece bir tane silah vardır. Şu buz parçasına sığınacağız, tamam mı? Hafif ortalayacağım. Saldırıya devam edin. Saldırıya devam edin. Tekrar ediyorum. Saldırıya devam edin. Saldırıya devam edin. Buz bizi koruyor. Saldırıya devam edin. Buz bizi koruyor. Vur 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 vur. Balastlarından vurun. Zaten aşağı doğru inmek zorunda kalacak. Balastlarından vurun. Balastlarından vurun. Vurun. Silahtan ayrılmayın. Silahta kimler varsa ayrılmasın. Silahta kimler varsa ayrılmasın. Ben gidiyorum. Vur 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 vur. Kesiyorum ben.
Lan bana niye sıkıyorsun? Gerizekalı. Gerizekalı. Doktor. Doktor koş. Gerizekalı herif. Of of. Kim o silaha bakan? İçeriye girecektim ya. Sizin yapacağınız işe sıçayım ben ya. Lan siz kimsiniz lan? Ha? Neden diyorsunuz lan kendinizi? Kır kır kır. Kır kır kır. Aa, açılmış. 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 Vurmayın tamam, vurmayın. Mermi harcama. Mermi harcama. Ölmüşler. Mermi harcama. Reaktör yakıtlarını aldım. Gücü kapattım. Yakıt çubuklarını aldım. Bir sürü lootlama yapacağız. Bu silahla sıkan kim? Şu üst tarafa kim baktıysa onun ben kalıbına sıçacağım. Tamam mı? Bana da vurdu zaten. Bir şey demeyeyim diyorum. Gerzek herife bak ya. Bu savaşı siz başlattınız. Silahlarını alabilirim. Tamam. Summer, üstündekini çıkar. Aferin. Lootlamaya devam edebilmek için depo konteyneri alacağım. Bununla bir şekilde devam edeceğiz. Güzel, güzel. Bunların hepsi güzel. Kaptanları. <laughs> Koalisyon kaptanı. Eskiden bu şapkayı biz de takardık oğlum. Kaptan var, kaptan var işte. Haddini bileceksin bir noktada. Bura nere? Çıkış yeri bura. Tamam, çıkış yerini buldum. Kim saldırıyor lan? Spawning mi? Tamam. Hallediverin siz orada. Ben burada işimi halledeyim, tamam mı? Öldü. Aferin. Neil, adamımsın Neil. Şimdi burası önemli. Uuu, mühimmatları da alacağız. Şimdi spawning işi halledildi mi? Sonarımız niye açık? İkinci depo konteynerimizi alalım. Haydi ilerle. Buraya girmeye gerek yok diyor. Kaptanın kimlik kartını almam yeterli olur diye tahmin ediyorum. Kaptan, şu kartını verebilir misin? Teşekkür ederim. Bakalım neymiş burası. Oh! <laughs> Oo! İşte budur ya. Bizim bunları taşımamız gerekecek oğlum. Depo konteynerine bırakıp mühimmat taşımacılığına geçiyoruz beyler. Benimle geleceğiniz. Doktor, Summer, gelin bakayım buraya. Giyinin, kuşanın, hızlı. Hadi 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 hadi. Şimdi mühimmatları toplayacağız, geleceğiz. Ne kadar çok el o kadar iyi. Takip edin beni. Gelin. Şurası silah yeri miydi? Hatırlamaya çalışıyorum. Aynen, gelin. Dalış kostümlerini ve oksijen tanklarını görüyor musun? Nafal da gel. Alıyorsun eline. Tamam. Summer gel. Alıyorsun eline. Deniz altına dönün şimdi. Uf. Gelin. Kapat kapıyı. Aferin. Şimdi mühimmatlar. Zırhlar aldık. Mühimmatlara gidelim. Mühimmatlar burada. Mühimmatlar burada, gelin. Gel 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 gel. Dolu bu arada bunlar. Güzel. Bunları bir gemiye götürelim. Hoppa. Yere doğru bırakalım. Summer, sen işini bırak. Şunları onar. Tamir et. Hadi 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 hadi. Ne yapıyorsunuz lan? Size bir mama vereyim de bir durun. Sistemlere bakalım. Her şey güzel gözüküyor. Summer, gelebilirsin. Hadi bakalım.
Evet. Güzeldi beyler, güzeldi. İşlerinizin başına hadi bakalım. Dolu bir gündü ha. <laughs> Ya bunlar sıçtı her tarafa ya. Oo. Ama yok, tuvalet derdi var abi. Tuvaletlere de itemiyor. Kedi gibi değil ki onlar. Kalkış yapamıyoruz. Sola doğru iteceğim kendimi. Buz ve gemi bizi itiyor ama biz de gemiyi iteriz. Hadi motor, hadi motor, yaparsın motor be. Buz var. Buz parçası var. Tamam, itiyoruz ama sıkıntı yok. Şurada da var. Çok sıkışık bir noktadayız gerçekten. Hop, ufak bir sarsıldık. Merak etmeyin, sorun yok, sorun yok. Beyler, gemi uçuyor. Mümkün değil. O kadar su almış gemi yukarı çıkamaz. Nasıl yukarı çıkıyor lan? Ha ulan ha. Eğer aranızda hala vicdan yapıp onlar da insandı, biz ne hale geldik diyenler varsa şu anda gideceğimiz gemiye benimle birlikte şahit olsunlar, görsünler. Bakalım oradakiler de insan mıymış, görsünler. Bu sefer tek başıma gideceğim. Bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bir yük kurtarımı yapıyorum. Çamur raptörü var içeride, tamam. Belli oluyor zaten, bu gemide bir şey olacağı belliydi. Hemen cesetlere yapışmış çamur piçleri. Burayı kazıyorum. Hop! Su itiyor, su itiyor. Kesiyorum burayı da. Aşağıda sesini duyuyorum bu raptörü. Gemiye doğru geleceğim. Beni dinliyor musunuz? Bakın, beni duyuyorsanız acil silahları hazırlayın. Acil silahları hazırlayın. Gördüm. Kapıdalar. Sıkışmış haldeler. <gasps> Aa, çok kötü ısırdı. Neyse, sıkıntı yok. Şurayı kırıp bize doğru çekmeye çalışacağım. Geliyor. Beyler geliyor. Beyler nişan al. Nişan al. Nişan al. Vur. Vur. Helal olsun be sana. Bir tane daha var sanırım. Nerede? Nereden vuruyorsunuz? Hallediyorsunuz diye umuyorum. Allah'ım, bu nasıl oksijenler böyle? Bir ceset gördüm. Böcek enfeksiyonu kapmış mı bilmiyorum. Bir anda üzerime sıçrayabilir. Tamam, sıkıntı yok. Ölü. Palyaço mu? Evet. Ses var. Ses kesildi. Yükleri buldum. Yükleri buldum. Kırmızı. İleride motorlar var, sesini duydum. Geliyorum, yükleri getiriyorum. Biz yüklerimizi aldık. Uzaklaşıp hızlıca üste doğru gidebiliriz. Anlaşıldı mı? Hepimiz güvendeyiz. Sağ salim geldik. Mühendislik konumunda dünya dışı bir şey mi büyüyor? Geliyorum. Hassiktir. Hassiktir. Beyler çekilin. Abi durun. Abi durun. Ne oluyor? Ne oluyor? Ciddi bir sızıntı var. Bakın yüke zarar gelmemesi gerekiyor. Haberiniz olsun. Zarar geldi mi yüklere? Yok. Para kaynağımız oğlum o. Ringa. Normalde bunu istemem ama gemiyi sen kontrol edeceksin. Ben bunlarla ilgileneceğim. Neil çekil.
Kapıyı aç, kapıyı aç. Çekil, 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 çekil. Asit yayıyor bunlar. Çekilin. Nefret ediyorum sizden. Aşağı iniyorum. Uf, bu denizlerde yüzmek. İşkence, işkence. Balastlarımıza sızıyor ya. Bu nasıl iğrenç bir yaratık bunlar ya. Biz nasıl bir uyduya düştük? Biz nasıl bir gezegendeyiz ya? İnge, sana güveniyorum bak. Benden sonra sen kaptanlığa geçeceksin. Bunu biliyorsun. Balastı temizledim. Şimdi etrafı da temizliyorum. Temizlendi. İnge, işinin başına. Geri geldim. Oy, ne yapıyorsun sen? Mahvettiler bizi. Mahvettiler güzel gemimi ya. Buranın suyu hiç hayra alamet değil bak. Bütün balastımıza sarıyorlar ya. İğrenç iğrenç bitkiler, iğrenç iğrenç şeyler. Ah. Teşekkür ederim Mafalda. Teşekkür ederim. Heh, buradasın. Burası niye böyle ya? Teknisyen, 2 dakika şuraya gel. Şuradaki işi hallet ya. Burası basık. Ha? Tamam. Mermilerimiz. <laughs> Mermi tükeniyor bu arada. Nga. <laughs> Uzun uzun günler geçti. <laughs> İlk gün seni işe almıştım asistan olarak. O günden beri beni yalnız bırakmadın. Hatta hayatımı bile kurtardın. Teşekkür ederim. Bugün de epey bir yardımın oldu. Yakında kaptan sen olacaksın. Emekliliğe vaktim yaklaştı. Artık bu kadar stres, sinir, sorumluluk iyi gelmiyor. Artık sadece üste uzanıp uyumak istiyorum. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun ya? Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Şimdi mürettebat beni dinleyin. 1240 metrelik bir yolculuk. Uzun süreçte olacak ve muhtemelen bu yolda bizim karşımıza çeşit çeşit sürü sürü yaratıklar gelecektir. Buralar boş durmaz. Lan, tebrik ediyorum lan. Koca bir sürü var. Dikkat edin. Sürü var. Böcek mi? Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Halledersiniz oğlum ya. Yalnız üstte kör noktamıza biri yapıştı ve dalga bizi yukarı doğru itiyor. Bu hiç hoş değil. Birinin dışarı çıkması gerekebilir. Vurabildi mi? Hala üstemizde mi? Bakın sızıntı var. Sızıntıya koşun. Doktor hadi. Hadi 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 hadi. Herkes sızıntıya. Bir hareketlilik yok gibi. Oh. Spining mi? Spining, spining, spining. Balasta geldi. Dikenleri balastlara geldi. Bütün balastlara gidin. Bütün balastları tamir edin. Spiningler her tarafta. Vur vur vur. Üsttekine vur. Üsttekine vur. Üsttekine vur. Acilen üste varmamız lazım. Güvende değiliz şu anda. Şu anda güvende değiliz. Koalisyon peşimizi bırakmayacak gibi. Evladım kaynak ettiğin yerlere dikkat et be. Ayağımı yaktın. Koalisyon peşimizde. Şerefsizler.